Hastanın yakınmalarını dinledikten sonra, anamnezini aldıktan sonra e, parmakla muayene yapıyoruz. Bu çok önemli bir muayene. E, çoğu hasta soruyor, e, başka bir yöntem yok mu, tıp o kadar gelişiyor da hala bu yöntem mi var diye. E, hemen şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki burada bir kırıntı var. Bu kırıntıyı göremiyoruz ama parmağımızla baktığımızda onu hissedebiliyoruz. E, parmak çok hassas olduğu için prostatın e, yüzeyinde, e, bizim ulaşabildiğimiz bir yerde e, herhangi bir nodül, bir sertlik, e, herhangi bir e, farklı bir durum var mı onu anlayabiliyoruz. Diyelim ki e, herhangi bir şey yok. E, zaten P S A alıyoruz. Prostat spesifik antijen kandan bakılabiliyor. P S A'ya bakıyoruz. Böylelikle prostatın iyi huylu, kötü huylu olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Tabii ki bu P S A'nın bir sürü e, alt grupları var, işte oranları, e, onları değerlendiriyoruz şüpheli durumlarda. Ama standart olarak bir hasta geldi, muayene ettik. Muayenede herhangi bir olumsuzluk yok. P S A'sına baktık. Yaşına göre P S A'sı normal. E, o zaman herhangi bir problem yok diyoruz. Ancak şüpheli durumlarda gerekirse e, M R çektiriyoruz, biyopsi yapıyoruz ve o şekilde tanıyı koyuyoruz.